Saflığın bir formülü yok. O daha saf, ben daha safım denmiyor. Nasıl anlıyoruz nasıl saf olduğumuzu? Yani saflık derken duruluk, netlik, eminlik, öz benliğimize yakın olmak, öz varlığımıza yakın olmak. Bu yüzden arınmak diyoruz, bu yüzden temizlik diyoruz içimizde dışımızda. Biz öz benliğimize yakın olduğumuzda artık dışarıdan bir yerden bir şey beklemeyiz. Bize gelen kendi içimizden gelir. Bilgide, uyarıda, ne gerekiyorsa içeriden gelir. Tüm çalışmalarımız öz benliğimize yakın olmamız için. Yani bizde var olan, içimizde olan, dışarıda değil. Bizde var olduğuna inandığımızda, bu algıya kavuştuğumuzda dışarıda değiştirecek bir şey olmuyor işte. Dışarıda kavga edecek bir şey de olmuyor. Bende ise ne mutlu. Bendekini değiştirebilirim. Çünkü bu bende, bu hakka sahibim. Dışarıdaysa hiçbir şey yapamam. O yüzden her olayı dışarıda görüp yargıladığımızda kendimize bakmamız gerekiyor. Dışarıda görüp ulaşmak istediğimizde kendimizde bunu engelleyen ne diye bakmamız gerekiyor. Biz içimizdeki aradığımız noktaya kavuştuğumuzda istediğimizi açığa çıkarabiliyoruz. İstediğimizi ortaya koyabiliyoruz. Yeteneklerimiz açığa çıkıyor. Bu hayata ne için geldik? Hayat amacımız nedir? Açığa çıkıyor. Bu özüne yakınlıkla. Allah'a yakınlık denen hal bu. İçimizdeki öz varlığımıza yakınlıkla bulacağımız şey, oradaki inanç, oradaki eminlik, oradaki güven, ben bu hayatı değiştirebilirim. Çünkü bilincimi değiştirebilirim diyoruz. Bu bilincim yenilenebilir. Farklı bir bakış açısı geliştirebilirim. Geliştirebilirim bilincimdeki bilgileri, yenileyebilirim. Ya da bana ait değilse hepsini atabilirim. Yerine en iyisi, en güzeli gelir. Zaten hepimizde tüm evrensel bilgiler mevcut. O kadar bilgi yoğunluğu var ki, o kadar bombardıman var ki biz farkında olmadan ekranlardan okuyarak yıllardır gelişimimizde bize yüklenen bilgilerle aynı şeyleri yaşıyoruz. Bir değişik bilgi gelmiyor. Gelse de alamıyoruz. Alsak da açığa çıkaramıyoruz. Sebep alttakiler boşalacak. Şu an benim telefonumun ve bilgisayarımın bana yaptığı gibi. Sürekli depo doluyor diyor. Siliyorum, tekrar geliyor. Altta yatan bir şey var demek ki. Kendi kendine silen bir sistem var. Biz elimizle kendimiz uyguluyoruz, bir şeyler yapıyoruz da o kendi kendine silen sistemi bulmalıyız. Yani mutlak öz varlığımıza bağlanmakla mümkün bu. İçimizde en temiz, en arı, en duru halimizle. Saf bilinç diyoruz buna.
Kalbimizin temizlenerek, kalbimizin arınarak, kalbimizin seve seve bu hale gelmesi, severek, hoşgörüyle, kabulle, sevgiyle kucaklamakla bu hale geliyor. Ben seviyordum, artık sevmiyorum. Böyle bir şey diyemiyoruz bu noktada. Seviyordum, halen seviyorum. O benim hayatımda olsa da, o bana sevgi göstermese de seviyorum. Bu saf bilincin işi. Bu saf bilincin idrakı, kendini ortaya koyuşu. Ama sevmediysem, o sevgi o zaman beğeni olarak kalmışsa, bugün benim hayatımda o kişi sevgi olmuyor. O olay, o durum, o hayatımda benim sevgi olmuyor. O zaman kendime bakıyorum. Sevmemişim. Koşullu sevgi, koşulsuz sevgi, koşullu sevgiyi yeniyor. Koşullu sevgi beğenidir. Arzu tutkudur. Ama koşulsuz sevgi olanı olduğu haliyle kabuldür. Kendindekini arındıran, öz varlığına yakın olan koşulsuz seviyor. Oradaki bilgi bilgeliğe dönüyor. Biz bilgi alalım, yenilenelim, kendimizi aşalım diyoruz da bunun bilgeliğine kavuşarak koşulsuz severiz ve kucaklarız. O zaman bulunduğum hal güzel değil, ben bu hali niye yaşıyorum diye isyan etmeyiz. Bir sonrayı nasıl bulabilirim? Bir sonraya nasıl ulaşabilirim? Gelecek planım ne olabilir? Buraya yöneliriz. Bu yönde kendimizi geliştiririz, ustalaştırırız. Şu an yolunda gitmeyen, geçmişinde sevmediğim bir şey varsa bunu gelecek planına taşımak değil, geleceği benim için en uygun, en huzur veren, en sevdiğim koşullarla yaşamayı seçerim. Buna yönelirim. Bu yönelmede bilinci buraya açar. Bu bilinçteki insanlara bağlantı yaparız. Bu bilinçteki insanlar, bu bilinç kaynağa yakın olma hali. Biz o kaynağa yakın olduğumuzda zaten sürekli akan bir çeşmenin altından istediğin gibi suyu içebilirsin diye bir hak kazanmış oluyoruz. Bu yüzden bana ait olmayan duygulardan arınmayı tercih ediyorum. Talep ediyorum. Ve bu yönde çalışmalar yapmayı seçiyorum. Bu yönde bana kolaylık gelsin istiyorum. Bana ait değil, evet öğrendim ama tekamülümdü. Yaşamam gereken bir süreçti. Bana ait olmayan bir beni yaşadığım için, neden yaşadığım diye kızarak hayatımı zorlaştırdığım, yolu uzattığım için istediğim şeyi yaşayamadım. Bunu kabule geçersem, bu yaşam planımı, sebebini algılarsam, ailemi, kader planımı algılarsam onay geliyor. Ve o zaman birden formül çözülüyor. Matrix'in yıkılması gibi bir şey. Bunu hayatımıza uyguladığımızda evet buydu, sebebi buydu, bunu yaşamalıydım. Teşekkür ederim, şükrederim. Tüm zorluklara rağmen şükrediyorum. Bu geçiş. Tüm zorluklara rağmen hayatın güzelliklerine geçiş. Cehennemden cennete geçiş deyin.
Sahte benden öz bene geçiş deyin. Egodan saf bilince geçiş deyin. İsmini siz koyun. Ya da adını hiç koymayın. Koyan koymuş zaten ismi. Biz huzura bakacağız. İç huzurunu nerede yaşıyoruz? Ben hangi halde huzurdayım? Hangi halde huzursuzum? Beni nereye taşıyor bu halim? Huzursuzum, belki bedenimde sıkıntı var ama beni bu bir yere taşıyor. Ne diyorsun bana? Ne söylemek istiyorsun? Etrafımızdaki her şey, canlı cansız tüm varlık bize bizi anlatıyor. Çünkü biz bir bütünüz. Dağılmaz, bölünmez, parçalanmaz bir bütünüz. Ben dediğim zaman, bir de o var deyip kızma, yargılamaya girdiğim zaman dağılıyoruz, bölünüyoruz. Şöyle tek bir hücre düşünün. Bütün her şey içinde. Onu ikiye ayırdığında ne oluyor? O bilgi ikiye ayrılıyor. O güç ikiye ayrılıyor. O yetenek ikiye ayrılıyor. O kapasite ikiye ayrılıyor. Ve kendini ortaya koyamıyor. İç huzur da kayboluyor. Kendi gücünü ortaya koyamamak iç huzurun eksikliğinden. Kendi potansiyelini fark edememekten. Yaratılış amacına saygı duyamamaktan ve yaratılış amacını okuyamamaktan. Biz bütün bu planı okuduğumuzda artık yargı kalmıyor. Niye öyle, niye böyle demiyoruz. Bu bunun içinde. Onda öyle, bende böyle. Orada gördüğüm manada daha farklı, bendeki gördüğüm mana daha farklı. Ben onu daha iyi görebilirim. Daha iyi, daha yüksekte görebilirim. Belki o da beni daha iyi görüyor. Bana göre o yüksek, ona göre ben yükseğim. Göre. Bende olmayanı oraya yönelirim. Orada olmayan bana yönelir. Ne? İçimizdeki kendini görme, kendini bulma, kendini arama potansiyeli bu. Kimi bilerek yapıyor bunu, kimi bilmeyerek yapıyor. Kimi de bunları tamamen kapatıyor, güç yetiremiyor, cesaret edemiyor. Bırakın ben uyuyacağım diyor. Dokunamıyorsun. Dokunursun, uyarırsın. Uyanmak isterse tamam. Yoksa geri çekilirsin. Biz kendimizi bulmak, kendi içimizdeki huzura kavuşmak için varız. Ve bunu isteyenlerle paylaşmak için varız. Kişi kendi gücüne ulaştığında